Sahi ölümü aklına getiren var mı? Ölüm her an ensemizdeyken bu doyumsuzluk neyedir? Ey insan! Ne yaparsan yap sonunda öleceksin. Yeryüzünde kibirli bir şekilde gezen, küçük dağları ben yarattım egosuna sahip olan, insanları küçücük beyniyle aşağılamaya çalışan, hayatı hedefi ve dünyada kazanacağı geçici başarılara odaklayan her kibirlinin sonu budur. Yeryüzünü nice betonlara kaplayan zengin müteahhitlerin sonu budur. Mevkiye gelmek için karakterini satan, müdürlerine yalakalık yapıp arkadaşının ekmeğiyle oynayan ve çevresini ezen, zulme uğrayan insanların üzerine basarak bir şeyler elde etmeye çalışanların sonu budur. Güzelliğiyle hayatı boyunca makyaj, süse adanan, cildi kurumasın diye her gün özenle yüzünü kremleyip yumuşatılan bedenin sonu budur. Sadece sosyal medyalarda süs olsun diye, cazibe olsun diye baş örtüsünü takanların sonu budur. Hayatını spor salonlarında ayna karşısında kaslarına bakarak geçiren, tek hedefi vücut büyütüp bununla sosyal medyalara fotoğraf atan kişilerin sonu da budur. Fakir insanları aşağıda görüp kendini ölümsüz sanan şımarıkların sonu budur. Havalı, kibirli ve doymuş tavırlarıyla nimetlerle dalga geçip ve yemek resimlerini paylaşanların sonu budur. Ey azizim, dünyada her türlü ciriti atıyordun. Oysa bunların hesapsız olacağını mı sandın? Her şeyden hesap vereceksin. Bu dünyaya oyun oynamaya mı geldin sandın? Şimdi kabirde amelinle ve yalnızlığınla baş başa olacaksın.
Çalışın, başarılı olun, insanlığa fayda verin ama hayatı büyütmeyin. Kendinizi büyütmeyin. Zira elimizde yaptığımız erdemlerden ve amellerden başka bir şey kalmayacak. Allah hepimize hayırlı ömürler, ölümümüzü de hayırlı eylesin inşallah.